İç Savaş'ı izledik ve filmin spoilersız incelemesiyle spoilerlı gizli sahnelerinin incelemesini yaptık. Bugünse filmden çıkarılan veya daha önce senaryoda bulunup da çekilmeyen sahneleri konuşacağız. Civil War'dan atılan çok sahne yok. Filmin ilk versiyonuyla son versiyonu arasında az süre farkı var. Bu da yönetmenlerin ön hazırlıklarını iyi yaptığı anlamına geliyor. Filmde bulunmayan sahnelerden ilki Hulk'la ilgili. Senaryonun ilk taslağına göre filmin sonundaki after credit sahnesinde Hulk'ın Ultron çağından sonraki kaderi açıklanacakmış. Ancak bu sahne daha sonra atılmış. Çünkü yazarlar bunun büyük bir olay olduğunu ve bunun seneye vizyona girecek Thor filminde açıklanması gerektiğini düşünmüş. Hulk ve Thor çok güçlü olduğu için filmde olmamaları mantıklı. İç Savaş'ın taslağından çıkarılan bir diğer karakterse Ant-Man'in sonunda gördüğümüz Wasp. Bu karakter normalde filmde olacakmış. Ancak iki bin on sekizde vizyona girecek bir Ant-Man ve Wasp filmi olduğu için karakterin yeni halinin ilk defa bu filmde gösterilmesi gerektiğini düşünmüşler. Zaten Ant-Man'in Giant Man'e dönüşmesi bile bize yetti. Bunu geçen yaz çektiğimiz Ant-Man hakkında bilinmesi gerekenlerde belirtmiştik. Bir diğer atılan bölümse Spider-Man'le ilgili. Filmin yapılacağı açıklandığında insanlar Spider-Man'in hakları Sony'de olduğundan karakter filmde yer alamayacağı için üzgündü. Ancak yönetmenler bu anlaşmanın yapılma aşamasında olduğunu biliyordu. Bu sebeple senaryoda Spider-Man'in rolü şimdikinden fazlaydı. Ancak bir dönem anlaşma o kadar imkansız gözüktü ki yönetmenler Spider-Man'in rolünü azaltıp Black Panther'ın rolünü arttırdı. Yönetmen Russo kardeşler karakterin rolünü azaltmalarına karşın Spider-Man'i filmde görmek istiyordu. Spider-Man'siz alternatif senaryolar yazmalarına rağmen Marvel'a karakter olmadan filmi yapamayacaklarını söylediler. Sonuçta herkes mutlu sona ulaştı ve Spider-Man'i çok iyi işlenmiş bir şekilde filmde gördük. Civil War aslında hiç yapılmayabilirdi. Film ilk yazıldığında Demir Adam'ın küçük bir rolü vardı. Ancak Robert Downey Junior rolünün arttırılmasını ve daha çok para istedi. İsteği ilk olarak Marvel'ın C E O'su tarafından reddedildi ve neredeyse karakterin filmden çıkarılmasını istedi. Bu olsaydı film büyük ihtimalle başka bir konu hakkında olacaktı. Daha sonra ikna edilen C E O'nun Marvel filmleriyle ilişkisi de kesildi. Film için çekilen ve atılan sahnelerden ilki Kaptan Amerika ve Karadul arasında geçen dövüş sahnesi. Açıkçası filmde bu sahneyi izlemeyi çok isterdik. Yazarlar açıklamalarında Kaptan Amerika'nın az farkla bu kavgayı kazandığını söylüyor. Ant-Man'e geri dönmek gerekirse normalde Scott Lang'i memleketi San Francisco'da gösteren ve onun şu anki hayatını ele alan bir sahne olacakmış. Ancak bu fazla detay olacağı için çıkarılmış. Yazarlar bu sahnenin neyle alakalı olduğunu söylemedi. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.